Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nda tek ve çift sayılar ÖSYM tarzında sorular ikinci bölümle karşınızdayız. Toplamda on adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuzda A ve B birer tam sayı olmak üzere A artı üç B, iki A artı üç B ve üç A artı B sayılarından birinin tek sayısı, ikisinin de çift sayı olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi bir tek sayıdır demiş. iki A her türlü çift. Burada ben B'ye değer vererekten gideceğim. Sonra mantık olarak bakacağız. B'ye tek verirsek, B'ye tek verirsek otomatik olarak burası ne olur? Tek olur. Burası da yine tek olur. Burası da yine tek olur. Şimdi X'in çift olması için o zaman A'nın da otomatik olarak ne olması gerekir? Tek olmaktan başka çaresi yoktur. Burası çift gelir. Burası çift gelir. Bitti soru. Bak B'ye tek vererekten bitti. A da tek olmak zorundaymış. O zaman hangisi bir tek sayıdır demiş. Tekle tekin toplamı çift gelir. Olmaz. Tekle tekin çarpımı tektir. Doğru cevap B seçeneği deriz. A tek artı tek çarpı tek, tek artı tekten yine çift gelir. A çarpı B aynı zaten bu. Sadece B eklenmiş şöyle. Bu da çift gelir. Tek çarpı tek artı tek. O da tek çarpı çiftten yine çift gelir. Doğru cevabın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Geçelim ikiye. Evet, sorunun başını bir okuyalım. X, Y, Z birer tam sayıdır demiş ikinci sorumuzda. X artı üç Y bölü iki eşittir Z olduğuna göre ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Hemen bu tip sorularda içler dışlar çarpımı yapmanızı tavsiye ederim. X artı üç Y eşittir iki Z gelir. iki Z çifttir arkadaşlar. Z'yi bilmeden. X tek sayı ise Y tek sayıdır demiş. Hemen bakalım. X tekse Y tek. Evet, uygun. Birinci madde kesinlikle doğru arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Y çiftse Z tek sayıdır demiş. Y çiftse Z'yi bilemem arkadaşlar. Yani X'e bağlı buradaki. X'in de çift olma zorunluluğu var. Bunu bilme şansım yok. Z çiftse demiş, zaten burası her türlü çift. X çifttir. X'in tek başına çift olması yetmez. Y'nin de çift olması gerekir. O yüzden doğru cevabın yalnız bir olduğunu söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin üç. A, B ve C tam sayılar için A çarpı B, A artı B ve A çarpı C ifadelerinin iki tanesi tek sayı, bir tanesi çift sayıdır. Buna göre A, B ve C sayılarından hangileri her zaman tek sayıdır demiş. Şimdi ben mesela bunu tek olarak kabul edersem çarpmada bir özellik var. İkisi de tek olmak zorundalar. O zaman A artı B otomatik olarak çift gelir zaten. A tek olarak kabul ettiğimden dolayı da C'nin de yine ne olması gerekir? Tek. Bu şekilde uyar mesela. Çünkü ben A'yı çift kabul edersem bu ikisi çift olur. A kesinlikle tek. Bunda hemfikiriz.
Bak, A kesinlikle tek olmak zorunda. A'yı çift kabul edersek bu gider. Başka nasıl yapabilirim? A kesinlikle tek. Şimdi burada versiyonları deneyeceğiz. Çünkü yalnız A var. B olmayacak. A ve B olabilir. B ve C olmayacak. A ve C olabilir. Şimdi bundan sonra şunu yapacağım. A çarpı B, A artı B ve A çarpı C var elimde. Sonra ne yapacağım? Şimdi A kesinlikle tek. Tamam. B'yi çift alsam burası tek gelir. Burası çift gelir. Burası da C de yine tek gelmek zorunda. Tamam. Yani B çift olduğunda C tek oluyor. B her zaman e, tek sayı olmak zorunda değil. Bunu da dedik. Yani B'nin hem tek hem çift olma durumu var. C her türlü B'nin durumuna göre tek gelmek zorunda. Başka çaremiz yok. O yüzden doğru cevap E seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Gelsin bakalım dört. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A artı B ifadesinin çift sayı. Hemen yazalım üstüne. C artı A çarpı B ifadesinde tek sayı olduğu bilinmiş. Buna göre ifadelerin hangileri her zaman çift sayıdır demiş. Şimdi A artı B zaten çift burada. A artı B çarpı C demiş. Bakalım bir. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Bu benim için önemli. C artı A çarpı B tekmiş. A artı B de çiftmiş. Şimdi bunun iki türlü versiyonu var. Bu ya tek tek olacak ya da çift çift olacak. Başka çaresi yok. O zaman alt tarafa indiğimde tek tek olarak kabul edersem C'de ne gelmek zorunda? Çift gelmek zorunda. Çift çift olarak kabul edersem C ne gelmek zorunda? Tek gelmek zorunda. Yani benim sistemim şöyle A, B ve C'yi yazdığımda tek tek çift veya çift çift tek olmak zorundalar. Şimdi birinci versiyonda A artı B, C'nin toplamı çift gelir. Şuna bir diyelim. Arkadaşlar şuna da iki diyelim. Birinci versiyonda tek tek çiftin toplamı çifti verir. İkinci versiyonda çift çift tekin toplamı teki verir. O yüzden birinci madde her zaman doğru değildir. İkinci versiyonda çarpma olduğu için ve içlerinden en az bir tanesi çift olduğu için bu daima çift olur. İkinci madde kesinlikle doğru. Üçüncü maddeye geldiğimizde birinciye göre düşünecek olursak tek artı çift tek olacak. Gitti zaten. Bakmama gerek yok. Doğru cevap da B seçeneği yalnız iki olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Bence zorlayıcı sorular. Bak açık ve net söylüyorum. ÖSYM'de bu soru gelse niye geldi hemen deneme sorusudur. Aynen, tek direkt deneme sorusu yani. Geçelim beşe. C ve D, A, B, C ve D pozitif tam sayılar olmak üzere A çarpı B artı C ifadesi bir tek sayıya, A çarpı B artı D ifadesi bir çift sayı eşittir. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman bir tek sayı eşittir demiş. A çarpı B artı C tek, A çarpı B artı D de çift. Tekin tek çarpımın tek olması bizim için çok çok önemli. Çünkü bunu sağlayan tek bir seçenek var. Tek tek. O zaman burası tekse buranın ne gelmesi gerekecek? Çift gelmesi gerekecek. Yani A kesinlikle tek arkadaşlar. B artı C tek olacak.
B artı D de çift olacak. Bundan sonra ben zaten A tek, bunlar üzerine direkt yazıyorum. A tek zaten, sıkıntı yok. Bundan sonra deneme yanılma yapacağız arkadaşlar. B çiftse B çiftse C tek olur. B çiftse D çift olur. Yani B, C, D'yi şöyle yaptığımızda çift, tek, çift gelir. Tam tersi versiyonda şöyle yapalım, yeşil yazalım onu da. Bu tekse bu çift gelir. Bu tekse bu tek gelir. Yani tek, çift, tek olacak. İki versiyon var. Şimdi birinci maddede A, A'yı da şuraya yazalım. A her türlü tek zaten. Bu her zaman tek sayı olmaz. Alttakinden dolayı çift sayı gelebilir. Yani şundan dolayı çift sayı gelebilir. Birinci madde her zaman tek sayı değil arkadaşlar. İkinci madde A ve C'ye bakacağız şu ikisi. Tekle tekin toplamı çift, tekle çiftin toplamı tek yine değil. Ama C ile D'ye baktığımızda tek çift ve çift tek her zaman tek eşit olmak zorunda. Doğru cevap da yalnız üç olacaktır diyoruz. Hep ikili versiyon, tamamen deneme soruları, gelebilecek sorular bence güzel hazırlanmış. Dikkat edelim. Geçelim altıya. Evet, altıncı sorumuzda Arda ve Bora bayramda birlikte topladıkları C tane şekeri önce Arda'ya bir tane, sonra Bora'ya bir tane, sonra tekrar Arda'ya bir tane biçimde sırasıyla giden bir sistemle paylaştıklarında en son şekeri Arda alıyor. Paylaşmaya başlamadan önce bu C tane şekerden Arda A tane, Bora da B tane şekeri yiyip aynı sistemde paylaşsalardı en son şekeri Bora alacaktı. Buna göre ifadelerinden hangileri çift sayıdır demiş. Şimdi burada Arda, bir Arda bir Bora, bir Arda bir Bora, yani ikişer ikişer gidiyor. En son Arda bir tane aldığı için C ikinin katı artı birden C tek bir sayı. Yani şeker sayısı, şeker sayısı tek. Tamam. Paylaşmaya başlamadan önce bu C tane şekerden Arda A tane, Bora da B tane şekeri yeseydi C eksi A eksi B paylaşsalardı en son şekeri Bora alacaktı demiş. O zaman bir Arda bir Bora, bir Arda bir Bora olacağından dolayı bu da çift gelmek zorunda. C'yi biz ne bulmuştuk arkadaşlar? C'yi biz tek bulmuştuk. Şunu şöyle yazabilir miyim? C eksi A artı B olarak. Tekten bu çift zaten biliyorsunuz. Tekten ne çıkarsa çift kalır. Bu A artı B'nin de tek olması gerekiyor. Şimdi burada versiyonlara bakalım. C tek. A artı B'nin iki versiyonu var. A çift olursa B tek olacak. A tek olursa B çift olacak. Ama C her türlü tek gelmek zorunda. Şimdi hangileri çift sayıdır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımızda tek, tek, çift. Evet, biri, şuna yine i, şuna da iki diyelim. bir ve iki diyelim. bire göre çift gelecek ama ikiye göre yine çift gelecek. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu her türlü çift geliyor.
A çarpı B çarpı C'ye baktığımızda içlerinde bir tane çift var. O yüzden bu da doğru. A çarpı B birinci maddeye göre çift artı tekten tek gelecek. O yüzden zaten bir tanesini yanlış bulduk mu diğerine gitme şansı çok fazla gerek yok. Doğru cevap Denizli bir ve iki olacağını söyleyeceğiz. Bir Arda bir Bora. Bir Arda bir Bora her dağıtımda iki şeker dağıtılıyor. Bora ile bitseydi ikinin katı olacaktı ama Arda ile bittiği için ikinin katının bir fazlası gibi düşünürsen ne gelecek aklına? Bu şeker sayısı tek. E, yedikten sonra Bora'da bitiyormuş. E, Bora'da zaten ikinci şeker aldığı için iki, dört, altı gibi çift olacağını da söyleyebilirsin. Geldik yediye. Emine Hanım bir miktar cevizini Ali'den başlayarak dört çocuğuna şekilde gösterilen döngü ile birer birer paylaştırıyor. Bu paylaştırma ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X tane ceviz paylaştırdığında dört çocuğu da eşit sayıda ceviz alıyor. Yani X dördün katı. X dördün katı. Değil mi? dört çocuğuna döngüyle X tane her, her çocuk eşit aldığına göre X dördün katı, yani çift bir sayı. Tamam. Y tane ceviz paylaştırdığında en az cevizi Deniz alıyor. Yani bunlar sanki bir, iki, üç, dört hepsi aldı, aldı. E bunlar üçü aynı alıyor. Bu en az cevizi alıyor. Yani bu dördün katının bir eksiği olacak. Y dördün katının bir eksiği olduğu için tek olmak zorunda. Tamam. Z tane ceviz paylaştırdığında en çok cevizi Ali alıyor. Şimdi Ali'den başladık ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada Z de dört K artı bir. Bu da yine ne gelmek zorunda? Tek gelmek zorunda. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır demiş. Şimdi çift, tek, tek. Burası çift gelir zaten. Çift var içinde bir tane gelmez. Tekin çift kuvveti tek. Tekin çift kuvveti yine tek. Tekle tekin toplamı çift gelecek. Olmaz. X neydi arkadaşlar? Çiftti. Çiftle neyi çarparsan çarp çift gelecek. X çiftti. Burası da tekle tekin çarpımı. O da çift artı tekten tek gelmek zorunda. Doğru cevap da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Çok güzel sorular var. Ben beğendim yani gerçekten. Harika sorular var arkadaşlar. Dikkat ediniz. Geçelim sekize. Bir sinema salonundaki film gösterimi sırasında salonda A kişi varken koltukların yarısı dolmuştur. Film arasında bu salondan B kişi ayrılmış ve salona her birinde C kişi bulunan B tane grup gelmiştir. Son durumda sinema salonundaki koltuklarda boş yer kalmadığına göre A, B ve C sayılarının tek ya da çift olarak sınıflandırması aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi A'nın tek olma durumu da var. Çift olma durumu da var. Şimdi bu A, B kişi ayrılmış. Her birinde C kişi bulunan B tane grup gelmiş. B çarpı C. Tamam. Ve bu salonda A kişi varken koltukların yarısının dolması demek salonun iki A olması anlamına gelir. Yani bu iki A'ya eşitmiş. Okey diyorsun. Çok güzel. Beğendik mi? Beğendik. Sıkıntı var mı? Yok. iki A her türlü çift. Bunda bir sıkıntı yok zaten. iki A her türlü çift.
Şimdi A B C sayılardan tek ya da çift olarak sınıflandırılmış aşağıdaki de hangisi olamaz demiş. Yani ben buraya yazdığımda çift vermek zorunda mı? Bana vermek zorunda. Tek tek çift. Tek tek e, B ile C'nin çarpımı çift. Tek eksi tek çift. Çift artı çift çift. Bunu olabilir. Sıkıntı yok. İkinciye B'ye geldiğimizde çift, çift, e, çift çarpı tek, çift artı çift yine çift olabilir. Üçüncüye geldiğimizde çift, tek, tek çarpı tek demiş. Burası zaten tek gelecek. Şöyle. E, tekle tekin toplamı gene çift verecek. Bunların hepsi çift veriyor arkadaşlar. Dördüncü maddeye geldiğimizde tek, eksi tek, artı tek çarpı tek. Burası çift gelecek ama çiftle tekin toplamı ne gelecek? Tek gelecek. Bu tek oluyor. Bir de E'ye bakalım. Çift artı eksi çift artı çift gelecek. Burası her türlü çift gelecek. Bu da olur. Yani ama de, deniz seçeneğindeki sistem yazdığımda bana vermez. Çünkü salonun tamamı iki A, her türlü çifti vermek zorunda. A kişi tek de olsa çift de olsa salonun tamamı iki A olduğundan dolayı bana salonun çift sayıda kişi olduğunu biliyoruz. Çünkü yarısı olması demek çift sayıda olduğu anlamına gelecek. Geçelim dokuza. Satış fiyatı üç A T L olan bir telefonun A T L'sini peşin ödeyen Bülent geri kalan borcu taksitle ödemiştir. Her biri B T L olan bu taksitlerden C tane ödediğinde kalan borcu B olmuştur. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere aşağıdaki ifadelerin hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi üç A, A lirasını ödüyor. Geri kalanı B çarpı C artı B olarak karşımıza geliyor. Bunu karşıya atıyorum. iki A B C artı B, yani B parantezinde bir artı C olarak geldi. iki A her türlü çift. O zaman burası çift gelecek. B tek, C çift olamaz. Bak B tek, C çift olamaz. Şimdi A'nın olacağı şıklar beni ilgilendirmez. A tek sayısı demiş. A tek de olabilir, çift de olabilir bu sisteme göre. O yüzden Adana'yı direkt eliyorum. B tekse demiş. C tek olur demiş. Tek olursa burası e, çift olur. O zaman cevap doğru. Bakalım. Diğerlerine bakacağız tabii. C çiftse demiş, B tek sayıdır demiş. Şimdi burası çift zaten. B tek sayıdır demiş. C çift demiş. Şöyle. Burası bir ile çift toplasan tek olur. Tekle tekin çarpımı çift gelmez. C tekse A çifttir. A'nın ne olduğunu hiçbir zaman için bu sistemle bilme şansım yok. B çiftse C çifttir demiş. Çift. Yani B'nin çiftse C'nin ne olduğunun bir önemi yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Direkt söyleyelim. C çift olsa da tek de olsa kesinlikle doğru değil. C tek de olabilir. O yüzden doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız.
Geldik ona ve çift tek sayılardaki son sorumuz arkadaşlar. Büyütelim. Bir, biraz okuyalım sonra büyütelim soruyu. Bir arabada bulunan koltuk ısıtma düğmesindeki lambalar ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir demiş. Tüm lambalar sönükken düğmeye basıldığında birinci lamba bir, birinci lamba yanarken düğmeye basıldığında ikinci lamba iki, birinci ve ikinci lamba yanarken düğmeye basıldığında üçüncü lamba üç yanmaktadır. Tüm lambalar yanarken düğmeye basıldığında ise tüm lambalar sönmektedir demiş. dört. Başlangıçta tüm lambalar sönükken bu düğmeye A kez basıldığında üç lambanın yandığı görülmüştür. Şimdi arkadaşlar başlangıçta tüm lambalar sönükken bu düğmeye A kez basıldığında bir, iki, üç, üç, dört, yan dört de bu defa beş, altı, yedi, üç, yedi, on bir bu A. Tamam. A tek. Daha sonra düğmeye, bu yanıyor artık şu anda. Sonra düğmeye B kez basıldığında lambanın bir yandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Yani burada şeyden bundan sonra buradaki B çift. Tamam. Daha sonra düğmeye C kez daha basın tüm lambanın söndü. Bir yanıyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine üç, yedi, on bir. C gene tek. Tamam. Buna göre aşağıdaki hangisi çift sayıdır demiş. Bakalım şimdi. A tek, çift, çift artı tek, bu tek. Olmaz. A çarpı C tek artı çift tek olmaz. B çarpı C çift artı tek olmaz. Bunlar teki verecek her türlü. B çarpı A artı C demiş. A ile C'nin toplamı çift. B de çift olduğundan çift. Doğru cevap Denizli. B artı C tek. A tek. Bu da yine teki verecek. Olmaz. Doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet arkadaşlar, Matematik Feneri farkıyla tek çift sayıların Ösym tarzı yirmi tane soru var. yirmisi de sınavda çıksa neden çıktı demem. Güzel sorular. Net. Hoş hazırlanmış. Harika hazırlanmış. Ee, artık bundan sonra ne gelir bilmiyorum. Bakalım bir. Bence izlenmesi gereken çok soru var. Dikkat ediniz. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.